Bakalım dini sorularla aran nasıl? Sana 3 soru soracağım. 3 tane sorudan kaç tane doğru yaptığınızı yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Her soruyu 5 saniye içinde cevaplaman gerekir. Hazırsanız başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soru 1. Sahabilerden en çok hadis rivayet eden kadın ve erkek sahabi kimdir? Cevap: kadın sahabi Hazreti Ayşe radıyallahu anh ve erkek sahabi Ebu Hureyre radıyallahu anh'tır. Soru 2. Muttefekun aleyh ne demek ve iki büyük hadis kitabı hangileridir? Cevap: Buhari ve Müslim'in bir hadis üzerindeki ittifakıdır. İki büyük hadis kitabı ise Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'dir. Son soruya geçmeden önce her gün böyle videolar paylaşacağım. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için takip ederseniz sevinirim. Soru 3. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşında evlendi ve kaç yaşında peygamber oldu? Cevap: 25 yaşında evlendi ve 40 yaşında peygamber oldu. Başka videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.